Arkadaşlar bizim kart gösteriyorum. Edin Dzeko var bende. Victor Osimhen, Hosi, Immobile, Immobile, Arda Güler, Arda Güler, Su. Yok Arda, yok Arda Güler. Ta Tadic, Edon Tadic, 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 Tadic. En-Nesyri, En-Nesyri. Talisca nerede? Edon Talisca, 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 Talisca. Karşınızda Ramaro, Ramaro. Burada benim bir sürü kartım var arkadaşlar. Yorumdaki en iyisi hangisi yorumlara yazın. What the f- bu, bu neydi bu neydi? Ambranto. Çıkabilir.
Nerede?
Edin Dzeko, Dzeko, Dzeko.
Os Osimhen, Osimhen.
Hank me. Şuna son Hank me.
Ne? Sonra yapmayı.
Gabriel Sara.
Bir Saro.
Gabriel Sara, Gabriel Sara.
Bunun adı neydi? Immobile. Fenerbahçe. Yok Beşiktaş'ın fırtınası. Fırtına.
Bir tane daha çıkartması var Immobile'nin.
Livakovic.
Livakovic. Talisca.
Philip Costa.
Oo, bir de bunu çek.
Philip.
Oğuz Aydın yüz. Oğuz Aydın. Ka e, ne neydi ya? Martinez. Su.
Yeah.
Martinez. Martinez. Video burada kapatıyoruz.
Nerede?
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.